Sağlıklı bir insan diyor solunum sistemindeki özelliklerinden diyor hangileri birim zamanda kana alınan ya da dokulara taşınan oksijen miktarının artırılmasına katkı sağlar? Şimdi arkadaşlar alveollerin çekirdeksiz olması, olgun alveollerin çekirdeksiz olması. Neden? Çekirdek arkadaşlar olsaydı yer kaplayacaktı hücrede değil mi? Peki çekirdek yok da ne var bunun yerine hocam? Hemoglobin var bol miktarda. Hemoglobin arkadaşlar çekirdeğin yerinde hemoglobin olması hemoglobin miktarının artması anlamına geliyor. Hemoglobin ne yapıyor? Oksijeni tutuyor değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar hemoglobinin fazla olması daha çok oksijen tutulmasını, tabii ki dokulara daha fazla oksijen taşımasını sağlar diyebiliriz. Nasıl düşünüyoruz? Çekirdeğin yerine hemoglobin var, tamam mı? Evet, bunu aldık. Diyor ki hemoglobinin alyuvarda olması. Arkadaşlar tabii şunu demek istiyor. Yani plazmada değil de alyuvarda olması. Plazmada olsaydı ne olur? Bakalım. Diyelim ki arkadaşlar şurası kan damarımız. Şurası diyelim ki alyuvarımız. Hemoglobin nerede şimdi? Alyuvarda. Peki plazmada olsaydı hemoglobin arkadaşlar ne olurdu? Arkadaşlar plazmada olsaydı kanın yoğunluğu artardı. Kanın yoğunluğu artardı. Yani cıva gibi bir şey olurdu. Bu sefer ne olurdu arkadaşlar? Kan dolaşım tabii ki akışkan olmayacağı için yoğunluğu arttı ya. Akışkanlığı azalacağı için dolaşım yavaşlardı. Dolaşım yavaşlayınca bu sefer ne olurdu? Oksijen taşıma kapasitesi birim zamanda yani daha az olurdu. Kalbimizin mesela belki şu ankinden 70-80 kat daha güçlü atması gerekirdi ki işte o cıvayı döndürebilsin falan filan yani. Dolayısıyla dolaşım hızı azalacağı için yoğunluk arttığı için ne olurdu arkadaşlar? Oksijen taşıma kapasitesi birim zamanda filan azalırdı arkadaşlar. Artırılması diyor değil mi? Bu azaltıyor dedik. Ha, alıyor da bulunması artırmış oluyor. Plazmada olsaydı azalır diyecektik. Diyor ki alveollerin bol miktarda kılcal damar ile çevrelenmiş olması. Arkadaşlar tabii ki yani diyelim ki şurası alveol, etrafında bol miktarda kılcal damar var. Ne demek bu? İşte aldığımız havadaki oksijen çok damar var. İşte daha çok kana karışıyor derken kandaki oksijen daha çok oluyor. Derken hücrelerimize daha fazla oksijen taşınıyor. Bu da gene arkadaşlar taşınan oksijeni, yani kana karışan oksijeni birim zamanda kana alınan diyor bakın. Oksijeni artırmış oluyor diyoruz. Cevabımız Edirne olacak.